Sinan Bey, bizim kedi var ya, o yavruladı. Dört tane çok güzel yavrusu oldu.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. İsterseniz birini size verelim diyoruz biz hanımla.
Ne?
Evet, istemez misiniz yavru kedi?
Ben yavru kedi isteyeceğim.
Tabii. E, tabii. Niye istemiyor?
Evimde yavru kedi besleyeceğim.
Evet, yavru kedi. Evet.
Neden la? Şimdi sen neden kedi besliyorsun evde?
İlk bir fare çıkıyordu.
Çıkıyordu.
Arkadaşlar dedi kedi al gider fareler dedi.
Gider dedi.
Hakikaten de aldım. Fare mare kalmadı evde. Hepsi...
Arkadaşlar Boğaz Köprüsü'nün atla dedi, orada mı atlayacaksın?
Atlamayacağım, öyle şey demezler bana zaten.
O zaman niye arkadaşlar kedi al deyince kedi alıyorsun?
E, fare vardı evde. Ne?
Şimdi çıkıyor mu fare?
Çıkmıyor.
Kedi niye evde?
Çünkü duygusal bağ kurduk aramızda.
Kediyle.
Evet.
Duygusal bağ kurdun.
E, tabii. Ben...
Peki o zaman bir şey söyleyeceğim. Senin evine kara sinek giriyor mu lan?
Giriyor.
Giriyor mu girmiyor mu?
E, giriyor bazen.
Ee, giriyor mu bu?
E, giriyor.
O zaman bir tane de kurbağa al da diliyle kara sineği yakalasın.
Olur mu canım öyle şey, evde kurbağa mı olur?
Niye fare diye kedi alıyorsun?
Ne yapacağım kurbağayı? Pis hayvan zaten.
Diliyle böyle alnının çatına kara sineğin vurup ağzına çeker.
Pis bir hayvan, derede yaşar, lağımlıkta, pis pis yerlerde yaşar.
Ne? Ne?
Pis hayvan tabii.
Kurbağa.
Tabii.
Pis hayvan.
Sevemez.
Diyorsun kurbağa. Pis hayvan.
Kurbağa tabii. Pis tabii.
Lan senin ben alnını karışlarım.
Pis değil mi canım?
Peki o zaman o fareyi yer. O fare pis mi lan?
Fare pis.
Pis değil mi?
Pis tabii.
Nereden geliyor? Seni s**tan geliyor, affedersin.
Lağımlar.
He. O fareyi happudu happudu yiyen bir de böyle diye yalanıp buraların adı o pisliği bulaştıran kediyi kucağına alıp öpüyorsun, seviyorsun da kurbağaya gelince pis diyorsun he. Ben kurbağaya laf ettirtmem arkadaş.
Niye siz kurbağa mı besliyorsunuz evde?
Kurbağaya laf ettirtmem. Ömrünün yüzde doksanını suyun içinde geçiren hayvana pis diyemezsin sen.
Tamam tem tamam temiz se...
Hadi bil. Hadi bil. Sen evinde karınca var mı lan?
Karınca vardı bir ara.
Karınca vardı değil mi?
Hmm, vardı evet.
Niye o zaman bir tane de karınca yiyen almıyorsun? Böyle uzun burunlu hop bir dupi çeksin karıncaları.
Evde kar...
Neden almıyorsun?
Olur mu canım, vahşi hayvan eve mi sok...
Fare var diye kedi alıyorsun.
E, kedi evcil.
Karınca yiyen ne?
Vahşi. E, tabii vahşi.
Yok ya. Sen kedigil diye bir şey duydun mu lan?
E, duydum.
Kedigil diye bir şey duydun mu duymadın mı?
E, duydum.
Karınca yengil diye bir şey duydun mu?
E, duymadım bir tane o.
Duymadın değil mi? Bir tane o.
Evet.
He, kedigillerde kimler var? Bak ben sana sayayım. Aslan, kaplan, pars, puma.
E. E.
Bir tane doğru düzgün isimli hayvan yok. Bir tane sevecen isimli böyle efendime söyleyeyim geyik, ceylan.
Olur mu canım?
Böyle bir isim yok. O senin evcil hayvan dediğin kedinin ataları Tüy bitmemiş ceylanların ümüğüne dişlerini getiriyorlar.
E, vahşi onlar da onlar.
Arkasından koşup koşup tırnaklarıyla yapışıp kocaman dağ gibi bizonları deviriyorlar.
E, yiyecek tabii.
Böyle vahşi bir hayvanı sen evinde besliyorsun da ufacık minnacık karınca yiyene vahşi diyorsun lan.
Benimki öyle şeyler yapmıyor. Doğada...
Nereden evcil değil oğlum? Evine alırsan evcil olur. Sokağa koyarsan sokakçıl olur. Ormana koyarsan vahşi yaşamcıl olur. Sen bir tane ufacıktan masal vardı, hatırlıyor musun o masalı? Bilmiyorum çocukluğunu yaşayabildin mi?
Yaşadım ben çocukluğumu.
Masal vardı. Kurbağayı öpünce prens çıkardı. Hatırlıyor musun?
E, hatırlıyorum.
Sen bir tane bana masal göster, kediyi öpünce bir şey çıksın.
Çizmeli kedi var.
Çizmeli kedi işte bak. Görüyor musun, nankör insan olmaya kalkıyor. Ayağına çizme gibi köy köy dola. Sen kimsin lan? Pis kedi la. Sen kimsin? Sen bir tane kurbağa ayağına çizmeye geçirip ben çizmeli kurbağayım dedi mi?
Niye demedi?
Der mi de bir tane karınca yiyen ben insanlara aşk atarım der mi de? Hayır, onlar yerini bilir.
Bas.
Onlar evindeki yerini bilir.
Evde ne besliyorsunuz siz?
At besliyorum.
Atmayın canım, ne atı besliyorsunuz evde?
At besliyorum tabi. Midilli besliyorum.
Evde at mı beslediniz?
Evet. En azından bana yararı var. Senin kedin gibi böyle mal mal dolaşmıyor ortada. Benim ulaşımımı sağlıyor.
Olur mu canım? Nereye ulaşımızda?
Evet.
Şehirde ata mı biniyorsunuz?
Ben evet atla geldim ben buraya.
Sinan Bey atmayın, arabanız var.
Evet ben hayır midilliyle geliyorum ben buraya.
Koca yolu midilliyle mi geliyorsun?
Koca yolu midilliyle geliyorum.
Otobanda midilli mi olur?
Otobanda midilliyle geliyorum. Sanki Türkiye'de karşılaşmadığı şey.
Karşılaşmadım İstanbul'da ben hiç.
Lan sen otobanda koşan inek görmedin mi? Arkasında polisler böyle yakala yakala. Görmedin mi?
O istisnai haber.
İstisna biz de geliyoruz işte midilliyle.
İyi de midilli yavaştır bir kere.
Yavaş mıdır?
Tabii minnacık hayvan.
Neden? Minnacık yere yakın hayvan yavaş. Yere yakın hayvan.
Tabii yavaş. Ya, normal at hızlıdır, midilli yavaştır.
Midilli yavaş. Normal atın bacakları uzun değil mi?
Uzun tabii. Arap atı mesela.
He gel bakalım şimdi senin o tezini de çürütelim. Hakan Şükür'le Roberto Carlos örneğinden gidelim. Tamam mı?
Ee, uzun bacaklı.
Hakan Şükür uzun bacaklı değil mi? Değil mi?
Evet.
Nasıl koşuyor?
Yani işte. Çok çok hızlı koşamıyor.
Yavaş koşuyor. Roberto Carlos ne?
Robert.
Böyle böyle bacakları var. Adam nasıl koşuyor? Sağdan başlıyor, sağ çizgini sağ sol bekten başlıyor. Gözün kapalı korner direğinden ortaya çakıyor.
Hızlı adam tabii.
Hızlı adam değil mi? Yere yakın. Midilli normal attan daha hızlı koşar. Sen kımız diye bir şey duydun mu arkadaşım? Kımız.
Kımız duydum tabii.
Ya biliyorsun değil mi kımız ne?
At sütünden içki.
At sütü değil mi? Senin kedinin sütü var mı?
E var ama yavrularına veriyor.
Sana ne yararı var?
Bana yararı yok.
Senin evin mor çatı barınağı mı? Evine gelen doğursun onar tane yavru, sen onları nereye dağıtacağına bak. Sen kimsin lan?
E ben hayvansın.
Benim atım süt veriyor bana, kımız.
Orta çağa döndünüz be.
Orta çağ orta çağ değil. Sen bana sor bakalım evine bir tane yapay un giriyor mu? Giriyor mu girmiyor mu?
Ne yapıyorsunuz? Unu nereden alıyorsunuz?
Atın boynuna bir tane zopayı bağladım. Böyle kendi etrafında yuvarlak çevirtiyorum. Buğdayı at un sana işte.
E, değirmen mi var sizin evde?
Ya. Değirmen vurdum salona.
Ne biçim işler canım bunlar, evde değirmen falan.
Senin kedin neye yarıyor? Hiçbir şey.
Köpeğim de var benim, ben köpeğimi de seviyorum.
Köpeğin mi var?
E, tabii köpeğim de var.
Ne?
E, Johnny bebe.
Ne cinsi onun?
E, çok güzel şey bu, en vahşileri var ya, Alman Shepherd.
Şu kadar hayvan.
O kadar hayvan ama o, onun ağzı bir ton basıyor onun ağzı.
Şu kadar. Seni feci kandırmışlar arkadaşım.
Niye?
Seni feci kandırmışlar. Bekçi köpeği değil, Sivas Kangalı koyacaksın.
E, Sivas Kangal
K dokuzu koyacaksın da adama girdiği zaman gırr demesiyle kaçacaksın. Ona yarar o. Ufacık bu Alman Şebnem Şefir'i bir şey yaramaz.
bir kere birçok güreşi o kazanıyor.
Ya ne kö...
Televizyonda da gördüm ben, o çok güçlü hayvan.
Ne güreşi lan?
Köpek güreştiriyorlar ya, tabii o da, ben güreşmiyorum.
Köpekle mi güreşiyorsun?
Köpek güreştiriyorlar.
Sen hakikaten iyice sapıttın ya. Sen hakikaten çok rahatsızlandın ha.
Ben güreştirmiyorum.
Yaslan arkana, arkana yaslan. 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 Kapa gözünü. Kapa kapa kapa. Çocukluğuna dön.
Niye?
Kapa lan. Çocukluğuna dön. Sorunlarını da anla. Üçe kadar sayacağım. Görüyor musun? Bir şeyler. Anlat bakalım ne görüyorsun?
Okula gidiyorum.
Okula mı?
Hı.
Ne oluyor okula?
Öğretmen var. Bu vuruyor bana.
Vuruyor mu? Neyle vuruyor?
Kendine.
Başka bir yerine vuruyor mu?
Popoma da vuruyor.
Zevk alıyor mu?
Acıyor.
Acıyor mu? O yüzden mi psikopat oldun sen? Lan kendine oğlum ne yapıyorsun lan? Sapık mısın sen lan? Canlı yayında söylenecek şey mi?
Ben hatır...
Öğretmen bana kıçıma vuruyor.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Ne demedin?
Gözünü kapat dediniz.
Kendine gel ya, iyice rahatsızlaştın ya. Çık lan. Kalk. Kalk lan. Bir de hipnoza giriyor burada. Kalk lan.